sormaya çalışacağım canlı yayında. Ama siz de lütfen kanalımıza abone olmayı ve bu videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Ee, bir arkadaşımızın uzun zamandır sormuyormuşum. Ege Seramik.
Ee, onu da önermiştik aslında yayının birinde. Ben bakayım tekrar. Hatta nereden önerdiğimizi de şu bölgede önermiştik. Burada tepki yapabilir diye. Bu düşüşü neden gördük? Verimsiz ocakların kapatılmasına ilişkin bir haber gelmişti tepelerde. Buradan da yaklaşık yüzde yirmi beşlere yakın bir düşüş gördük. Bunun tepkisini yapıyoruz. Biz, e, tavsiye ettikten sonra da zaten otuz üçlere kadar bir yükseliş yaptı. Sonrasında düzeltmesini gördük. yirmi dokuz otuzlar önemli desteği de burada taban yapmaya çalıştı. Cuma günü de bir yükseliş yaptı. otuz bir kırklar bizim için, otuz bir elli diyelim, bizim için önemli bir direnç noktası. Bunun üzerinde en azından saatlik kapanışların oluşması gerekiyor ki hissenin güçlenerek yukarı, e, devam etmesi için. Burada bilanço önemli olacak tabii. Buradaki verimsiz ocakların kapatılması haberine istinaden bilanço beklenti üstü veya beklenti civarında gelirse yeniden yukarı yönelip zirvesini test etmesi beklenecek. otuz bir elli otuz üç en önemli dirençleri, otuz üçün açılması halinde ise otuz beş lira bizim, e, bu iki indikatörün aşağı yukarı kesiştiği nokta. Burada da görüyorsunuz zaten dirençler özellikle bu bölgede yoğunlaşıyor. otuz beşlerin üzerine atabilirse de artık yeni zirveden bahsedeceğiz. E, geri çekilmelerde nereye dikkat edelim? Eğer yirmi dokuz kırklar kırılırsa bir miktar daha dinlenecek, hatta yirmi altılar civarına kadar da bir geri çekilme, e, beklenecek diyebiliriz Egeser tarafında.
Peki Tukaş var.